İyi.
Şşş, tamam tamam korkarlar. Bakın bize nasıl bakıyorlar.
Sakin sakin. Kolu daha akıllı. Bak o, onu sevebilirsin. Bu daha akıllı.
Çok mutlu olduk.
Bu ısırmıyor. Bunu sevebilirsin. Bu ısırmıyor.
Şu, şu ısırıyor mu?
Hiç, hiçbiri ısırmıyor oğlum.
O da ısırmıyor. Bak o çünkü. Ama bu da ısırmıyor.
Yavaş hareket et.
Dur. Dur.
Bak bu çok desenli değil mi?
Ne oldu?
Hareket etme dur. Hareket etme dur. Hareket etme.
Ne oldu?
Şu anda merak ettiler, koşuyorlar.
Ee, hiç, hiç kuzu kalmadı.
Ay ben ne olacak? Yok.
Aa.
Bence.